Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir Skyblock sunucusu olan Arctic M C'yi tanıtacağım arkadaşlar. Ee, giriş yaptığımız kısım böyle. Zaten Shorts videolarında da görmüşsünüzdür. Eğer e, Shorts videolarını izlemediyseniz de en son attığım iki video Arctic M C'de çektiğimiz Shorts videoları, onları da izleyebilirsiniz. Bence gayet komik ve güzel videolar oldu. Ee, şimdi ilk giriş yaptığımız kısımda sistemler var arkadaşlar. Kızıltaşsız oda Kızıltaşsız otopiston, Nether'da kırık taş jeneratörü ve kırık taş jeneratörü yapmayı bizlere göstermişler. Böyle komutlar falan da yazıyor. Lobi kısmından ilerlediğimizde parkur kısmı var arkadaşlar. Parkurda her on basamakta bir elli dinar kazanıyoruz. Şöyle yapalım. sekiz, dokuz, on oldu. elli dinarı aldık mesela. yirmi yapalım. Yapamadık. Neyse arkadaşlar, siz anladınız zaten. Sonrasında parkur kısmından ilerliyoruz. Burada Skyblock sezon bir var. Sezonun bitmesine seksen yedi gün var. En iyi adaların arasına girip ödüller kazanabiliyorsunuz. İlk on adada burada gösteriliyor. Sezon hakkında bilgi için de slash sezon yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında takas kısmı var. Burada bakın şanslı tüccar var. Stoklar her yirmi dört saatte bir yenileniyor. Burada bakın demir, karpuz ve kömürü daha pahalıdan satabiliyorsunuz. Antikacı var böyle. Takas kısmı, demirci, çiftçi, avcı, simyacı, son olarak da dönüştürücü var arkadaşlar. Bu arada Arctic Coin diye bir şeyler de var. Frozen Coin ve Arctic Coin. Bunları da böyle takaslarda falan kullanıyorsunuz. Takas kısmından ilerlediğimizde depolar kısmı var. Buradan deponuzu yükseltebilirsiniz. Buradan da işte böyle bakabilirsiniz depolarınıza. Marketler var arkadaşlar. Kredi mağazası var. Siteden yüklediğiniz kredileri bu mağazada harcayabiliyorsunuz. Market var. Normal market arkadaşlar böyle. Minyon market var. Buradan madenci ve besleyici minyonları alabilirsiniz. İhale kısmı var. İhalede eşyalara teklif verebilir. Eşyalarınızı satabilirsiniz burada. Uçuş süresi marketi var. İşte burası kredi marketi. Şanslı tüccar var. Bakmıştık deminden. Çiftçi marketi var. Çiftçi satın almanız gerekiyor. Adınızdaki e, eşyaları buradan satabiliyorsunuz. Tamir marketi var arkadaşlar. Elindekini tamir edebiliyorsun. Envanterini tamir edebiliyorsun. Ayrı ayrı fiyatlandırmalar yapılmış. Sonrasında emek puanı marketi var. Burada emek puanı karşılığında alışveriş yapabiliyorsunuz. Emek puanı da mob öldürürken, çiftleştirirken, balık tutarken ve blok kırıp koyarken elde edebileceğiniz puanlar. Emek puanınız gösteriliyor. Puanları stoklu veya stoksuz şekilde puan marketinde harcayabiliyorsunuz. Stoksuz market burası, stoklu market de burası.
Stoksuz market gördüğünüz gibi bu eşyaları alabiliyorsunuz. Stoklu markette de e, buradaki şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yirmi beş tane kalmış. yirmi beş tavuk spawner alındığında bir daha alamayacaksınız yenilenene kadar. Ve stoklar her ay yenileniyor. Sonrasında son olarak da köylü takasları var. V I P yetkisine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Uzaktan yapabilmek için V I P'niz yoksa da şuradan yapacaksınız. Rütbeler kısmı var. Iceborne, Frost Wanderer, Ice Guardian, Polar Warrior, Ice Sorcerer, Lord of Frost, Polar Commander, Eternal Frost Warden ve Ice Emperor rütbeleri mevcut arkadaşlar. Telaffuzumda sıkıntı olmuş olabilir. C bir seviyesinde İngilizce bilmiyorum. Derdimi anlatacak kadar biliyorum sadece. <laughs> Burada rütbelerin gereklilikleri, özellikleri, hediyeleri, e, yazıyor. Rütbe atlamak için de üstüne tıklıyorsunuz. Öyle atlayabiliyorsunuz. Atladım mı lan? Ha, atlamadım mesela. Burada üstüne tıkladığımda da ne kadar yaptığımı gösteriyor. Bakın bunları da hiçbirini de tamamlamamışım. Rütbeler kısmı da böyleydi arkadaşlar. Şimdi ada paneli kısmına bakalım. Slash is yazarak adanızı oluşturabiliyorsunuz. Benim zaten adam var. Sonrasında yine slash is yazarak ya da ada panelinizden ışınlanabilirsiniz. Yükseltmelerinizi yapabilirsiniz. Bankanıza bakabilirsiniz. Sonrasında en iyi adalara bakabilirsiniz. Ayarlara bakabilirsiniz. Biyomlar, adadaki bloklar, yetkiler, üyeler ve ziyaretçileri buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Görevler kısmı var. Günlük görevler saat yirmi dört sıfır sıfırda yenileniyor. Yani yeni güne geçerken yenileniyor. Tamamlanan bir tane görev varmış, gösteriyor. Görev sıralamalarını da gösteriyor. Benim şu an o kadar kötüyüm ki yok galiba. Ee, hemen bakalım. Balık görevi var. Canavar görevini yapmışım bak. Ama bir şey alamıyorum galiba. Bunu zaten vermiştir. Oduncu görevi var. Eritme, canavar, eritme, altın falan böyle var işte arkadaşlar görevler. Bilgi kısmından V I P üyeliklerin özelliklerini görüntüleyebilirsiniz. Ice V I P, Storm, Glacier, Aurora, Arctic ve bir şey daha var ama göremiyorum bile yani. Ekrana sığmıyor. Ee, bu <laughs> V I P'leri böyle buradan bilgilerine falan bakabilirsiniz. Kurallar var. Bunları meraklısı olan okuyup durdurup okuyabilir. <laughs> Sezon bilgisi var. Sezon tarihi bir Kasım otuz bir Aralık arası. Kalan süre seksen yedi gün. Sıralamamız, ada seviyemiz, sezon sıralaması ve sıralamada yer alan oyuncuların alacağı hediyeler gösteriliyor arkadaşlar sezon kısmında. Blok bilgisi var. Adanıza yerleştireceğiniz blokların size kaç seviye vereceğini buradan öğrenebilirsiniz. Özel büyüler var. İşte O P büyülere buradan bakabiliyorsunuz.
Oynanış bilgisi var. Meraklısı durdurup okusun. Komut bilgisi var. Aynı şekilde sistemler var. Coin sistemi var arkadaşlar. Zaten bundan bahsetmiştim. Frozen Coin ve Arctic Coin var. Sonrasında çiftçi sistemi var. Slash çiftçi yazarak on bin dinar karşılığında çiftçi alıyorsunuz. Ve toplar, stoklar satılabiliyor buradan. Otomatik piston var. Bu sistem. En başta göstermiştim. Emek puanı, görev, yükseltme. Buradaki sistemleri zaten hepsine baktık arkadaşlar. Sonrasında istatistiklerinizi buradan görebilirsiniz. Buradan da ayarlara bakabilirsiniz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar spam bölgesinde kasalar kısmı kaldı. Buradan kasalarımızı da açalım. Event kasası anahtarımız var. Şunları da bu arada koyalım şöyle. Birazcık da kurabiye yiyelim, acıktık ya. Oyunda yedi tane kasa mevcut arkadaşlar. Vote, elmas, kazan kaybet, spawner, alet, V I P ve event kasaları var. Şimdi event kasasını açacağız. dört tane. İlk kasadan beş bin dinar kazandık. İkinciden vote kasası anahtarı kazandık. Üçüncüden on altı tane toprak kazandık. Dördüncüden de on altı tane ruh kumu kazandık. Şimdi vote kasası açacağız. Bir tane de vote kasamızı açıyoruz. Buradan da bir tane altın elma çıktı arkadaşlar. Şimdi de warp bölgelerine gidelim yavaş yavaş. Spawn'ı zaten sizlere tanıttım arkadaşlar. Yükseltme kısmı var. Yükseltme kısmına geldik arkadaşlar. Burada yükseltme görevlisini görebiliyorsunuz. Kazma, set, spawner ve anahtar yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, gereksinimler, söylenen eşyalar, maliyette Frozen Coin ve para oluyor arkadaşlar. Anahtar, Frozen Coin ve parayı veriyorsunuz. Vote event atma olasılığı yüzde yetmiş. Ee, event V I P atma olasılığı altmış iki. Böyle, e, kazan kaybede kadar gidiyor arkadaşlar. Şans gittikçe düşüyor. Ve yükseltmede başarısız olursa eşyanız siliniyor arkadaşlar. Bu spawner, set ve kazmada da dahil aynı. Eğer yükseltmeniz başarısız olursa eşyanızı kaybedersiniz. Burada bakın zırh tipleri var. Ee, koruma sekiz, kırılmazlık sekize kadar gidebiliyor arkadaşlar. Şansınıza göre kazmada yine verimlilik sekize kadar çıkabiliyor.
Spawner yükseltmede de şans değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer riske atamayacağınız güzel bir eşyanız var ve onu daha güzel yapmak istiyorsanız şansınızı yükseltmek için koruma taşı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Koruma taşlarıyla yükseltmenizi neredeyse garanti bir hale getirebiliyorsunuz. Arena kısmı var arkadaşlar. Arenada kırmızı çizgiden sonra P V P açık, ölünce eşyalar düşüyor. İstatistiklerinizi görebilirsiniz. Öldürme sıralaması için sıralama, kod etkinliği için de etkinlik kısmına bakabilirsiniz. Burası işte arena kısmı arkadaşlar. Bu ilkleri falan görüyorsunuz. Burası da kod alanı, etkinlik alanı arkadaşlar. Burada bir etkinlik oluyor. Ona da şimdi bakarız birazdan. Şimdi warp kısmından kasalara gitmiyoruz. Kasalara zaten baktık. Balık kısmına gidelim. Balık alanına geldik arkadaşlar. Burada balık etkinliği başladığında balık tutarak ödüller kazanabiliyorsunuz. Sıralamalar yine burada. Tutulan balıkları da sat komutu ile satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlarımız bayağı bir balık tutuyorlar, kasılıyorlar. Metin taşı kısmına gidelim arkadaşlar. Metin taşına geldik. Bir tane metin taşımız var. Frozen coin geldi. Uy beleş. Canavar görevini tamamlamışım arkadaşlar. Oradan e, dinar ve coin geldi. Vay be. Metin taşının e, canını görebiliyorsunuz. Sıralama yine tabii ki de var. Yalnızca sıralamadaki ilk üç oyuncu ödüllendiriliyor. O yüzden bayağı bir kırmanız lazım. Sıralamadaki yerimiz de burada <laughs> eksi bir. Evet, saygılar gerçekten. Şu an çok yaklaşamıyoruz. Atıyor. Çok iyi lan. Uzaktan kıracağız arkadaşlar böyle. Warp kısmından buğday kısmına geçiyoruz. Çok fazla oyalanmayalım. Evet, buğday alanına geldik. Burada buğday kırarak bir miktar dinar, maden ve emek puanı kazanabilirsiniz. Bu alanda acıkma kapalı, acıkmıyorsunuz. Bu da çok iyi olmuş. Şu an bakın sıfır üç sıfır dört dinar bandında kazanıyorum.
Emek puanı ve Frozen Coin büyük ihtimalle bayağı zor şansla çıkıyor. Bayağı kırdık ama vermedi arkadaşlar. Şimdilik yeni yerimize geçelim. Zararlı mob bölgesi. Zararlı mob bölgesinde zombi öldürerek bir miktar dinar ve maden kazanabiliyorsunuz. Ölünce eşyalarınız gitmiyor. Şuradan hemen. Oha, kılıçlı doğdu lan. Şöyle bir tane öldürelim diyecektim de iki tane doğdu. Öl artık lan. Oo, ben evet tamam, öldürmeyelim arkadaşlar. Boş verip kaçalım biz. Yani burası da böyleydi. Oğlum buraya setli metli gelmek lazım lan. Yani en az bir demir set istiyor. Neyse ben buradan kaçıyorum. Son kısmımıza gidiyoruz arkadaşlar. Teslimat kısmı. Şu anda arkadaşlar lobi kısmında kasaların arka tarafındayız. Teslimatçıya geldik. Şimdi teslimat bilgisi. Öncelikle buraya bir bakalım. Teslimat kategorilerine göre eşya teslim edebiliyorsunuz. Gerekli eşyaları teslim ettikten sonra ödüllendirileceksin. Ayrıca en iyi beş ekstra ödüller kazanacak. Sıralama ödülleri de burada gösteriliyor. Kredi ve Arctic Coin ödülleri var. Kapalı teslimatlar. Buradan kapanmış teslimatları görüntüleyebiliyorsunuz. Eski teslimatlar burada gözüküyor böyle. Burada da aktif teslimatlar var. Kalan süre ve yaptığınız teslimat gösteriliyor. Böyle arkadaşlar. Teslimat kısmı da böyleydi. Şimdi adamıza geçelim. Slash is yazdık. Işından diyoruz. Adamıza geldik arkadaşlar. Video çektiğimizden dolayı buralar biraz dağınık ama yapacak bir şey yok yani. Bu arada bu çiçek de abone olanlara gelsin. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Açıklamadaki I P ve sürüm bilgisinden sunucuya katılabilir, arkadaşlarınızla veya tek başınıza oynayabilirsiniz. Ben ve ekibim de bu sunucudayız. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye amigos.